Oto Safari'den herkese merhaba. Arkamda gördüğünüz araçla yaklaşık 3000 kilometrelik bir yolculuk yaptık keyifli adamlar olarak ve bu aracı ben de Oto Safari için test etmeye olanağı buldum. Bu izlenimlerimi Bir Gün Gazetesi'ndeki sayfamda da yazdım. Bu araç kendi sınıfında diğer araçlardan oldukça farklılaşıyor. Ford bu araçta binek otomobillerde kullandığı neredeyse tüm sürücü destek sistemlerini kullanmış. Hakikaten aracın şaşırtan derecede zengin bir aksesuar paketi var. Nedir bu aksesuar paketi? Şimdi kısaca size bilgi vermeye çalışayım. Öncelikle bu araca ilk bindiğiniz zaman dikkatinizi çeken şey elektrikli sürücü koltuğu. Şöyle bir bakalım. Ticari sınıfta ancak lüks segmentteki araçlarda görebileceğiniz bu elektrikli sürücü koltuğu bu araçta Tourneo Custom'ın Titanium Plus modelinde standart olarak sunulmuş. Titanium Plus modeli Tourneo Custom'ın en donanımlı paketi. Dolayısıyla bahsettiğim gibi aksesuar paketi de oldukça zengin. Bu çok fonksiyonlu bir elektrikli sürücü koltuğu var. Yükseklik ayarları, gördüğünüz gibi sırt ayarları vesaire gibi bir takım özellikler var. Ondan sonra dikkati çeken diğer bir özellik de fonksiyonel direksiyon. Fonksiyonel direksiyon artık birçok araçta standart olarak sunuluyor ama bu araçta fonksiyonel direksiyon hakikaten fonksiyonel bir direksiyon. Buradan aracımızı şöyle bir çalıştıralım. Direksiyon üzerinden aracın multimedya sistemine doğrudan erişim sağlayabiliyorsunuz. Yol bilgisayarını yani board kompütürü doğrudan kontrol edebiliyorsunuz. Aracın ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi, menzil gibi özelliklere direksiyon üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Bu multimedya sisteminin aracın telefon ile Bluetooth üzerinden eşlenebilme gibi bir özelliği de var. Buradan da ellerinizi direksiyona ayırmadan güvenli sürüş halindeyken telefon aramalarınıza da yanıt verebiliyorsunuz. Bu fonksiyon da buraya eklenmiş. Ayrıca bu araçta bir cruise kontrol yani hız sabitleme var. Gördüğünüz gibi buradaki mandallardan hız sabitlemenin de fonksiyonlarını, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buradaki tuşlar, şu direksiyonun üstünde gördüğünüz tuşlar, navigasyon gibi ve yol bilgisayarının farklı fonksiyonları gibi fonksiyonlara ulaşabilmenizi sağlıyor. Şimdi biraz sonra göreceksiniz. Burada göstermeye çalışacağım size. Aracın bilgi ekranı oldukça zengin özelliklere sahip. Öncelikle navigasyon, daha sonra radyo fonksiyonları. Bu sync özelliğinden bahsetmeden geçemeyeceğim. Bu sync özelliği bu araç içerisinde yer alan bir özellik. Araçta kesinlikle herhangi bir tuşa gereksinim duymadan telefon aramalarınızı ya da müzikle ilgili sonraki şarkıyı seçmek gibi bir takım Özellikleri sesli olarak sesli komutlarla yapabiliyorsunuz. Bu da güvenlik açısından hiç de azımsanmayacak bir özellik aslına bakarsanız. Aracın kliması ise ön ve arkada, yani yandaki sürücü ve yanındaki yolcu ve arkada oturan yolcular için çift klima sistemine sahip. Siz buradan fonksiyon olarak işte farklı fonksiyonlarda klimanın yönünü ve sıcaklığını ayarlayabilirken arkada da bir kontrol paneli var. Sürücü de, işte arkadaki yolcular da buradan istedikleri sıcaklık ve soğuklukta klimayı ayarlayabiliyorlar. Aracın dikkat çeken özelliklerinden biri de şu. Bu araçta tabii ki aracın fonksiyonuna uygun olarak gördüğünüz üzere birçok cep var. Burada bir cep kullanılmış. Yanlarda geniş cepler var. Yine burada görebileceğiniz, burada şişe koymak için veya su şişesi koymak için ya da içecek koymak için uzun yolda yine bir cep konulmuş. Ve bunların içerisinde sürekli bir 12 volt girişleri yerleştirilmiş ki bu araçta dilerseniz işte çakmaktan telefonunuzu şarj etmek veya 12 voltla çalışan diğer aletlerinizi şarj etmek için bunları kullanabiliyorsunuz. Etkileyici bir özellik olarak ise bu araçta bir invertör var. Yani araçta 220 volt elektriğe ulaşabiliyorsunuz. Bu fonksiyon bizim 9 günlük seyahatimiz boyunca çok hakikaten işimizi gördü. Kameralarımızı, drone'umuzun pillerini ve diğer elektrikli aletlerimizi hiç zorluk çekmeden bir üçlü priz yordamıyla şarj etme olanağı bulduk. Bu araç sürücü ve yolcu için elbette ki standart takım konforlar sunuyor. Bunu yadsıyamayız. Fakat arkadaki yolcular için de, seyahat edenler için de benzeri konforları sunuyor. Sürücü ve yolcu için bu birçok araçta ekstra donanım olarak verilen bu kol dayamalar bile konforun bir göstergesi. Şöyle bir arka tarafa bakalım. Normalde bu araç 8+1 kişilik olarak tasarlanmış. Yani burada bir sıra koltuk daha var. Bizim çok fazla donanımımız olduğu için biz bu aradaki koltuğu sökerek buraya eşyalarımızı taşımak için kullandık. Arkada otururken koltukların yine fonksiyonel ayarları var. Koltuğu yatırabiliyorsunuz ve dilediğiniz gibi istediğiniz sırt pozisyonunda ayarlayabiliyorsunuz. Kafalıkları ayarlanabiliyor. Kafalık ayarları yapılabiliyor. Burada emniyet kemeri gergileri vesairesi gibi bir takım özellikleri de var. Şunu söyleyelim. Titanium Plus modelinde bu koltuklar deri olarak sunuluyor. Aracın oturma iç hacmi de oldukça geniş. Ben bir eleştiri olarak bu araçta tavan yüksekliğini yeterli bulmadığımı söyleyebilirim. Sanki sınıfındaki diğer araçlara oranla tavan yüksekliği biraz daha alçak gibi görünüyor. Tourneo Custom 5339 mm uzunluğa, 1986 mm genişliğe ve 2022 mm yüksekliğe sahip. Dingil mesafesi ise merakları için söylüyorum 3300 mm. Yani bu değerler ile sınıfındaki rakiplerinden biraz farklılaşıyor.
Bu yolcu bölümünde aracın dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi de çift kayarlı kapı olması. Yani şu çift kayarlı kapı bir bu tarafta, bir de bu tarafta. Aracı biraz daha ticari araç sınıfından uzaklaştırarak sanki böyle kişisel kullanıma uygun binek araç statüsüne yaklaştırıyor. Hakikaten biz de bu çift taraflı çift kayar kapının çok büyük avantajlarını gördük. Ben bunu bu segmentteki özellikle ticari araç sınıfındaki diğer modellerde, diğer markalarda önemsiyorum. Bu güzel bir aksesuar, fonksiyonel bir aksesuar. Oldukça iyi. Camlarında böyle bir açılabilme özelliği de var. Fakat biz bunu hiç kullanmadık. Hakikaten biraz önce de söylediğim gibi bu klima oldukça etkileyici biçimde bize konforlu bir yolculuk sundu. Ben daha çok arkada yolculuk etmedim. Ön tarafta yolculuk ettim doğal olarak ama burada da arkadaşlarımın keyifle yolculuk ettiklerine şahit oldum bu yaptığımız 3000 kilometre boyunca. Bu aracın özelliklerinden biri de geri görüş kamerasının olması. Bu geri görüş kamerası eskiden bordodaki bilgi ekranı içerisinde yer alıyordu. Fakat artık sürücünün de konforu düşünülerek geri görüş kameraları aynanın içerisine yerleştirilmeye başladı. Bu sınıfta bir araçta geri görüş kamerasının olması hakikaten manevra yaparken büyük bir rahatlık sağlıyor. Bunu da söylemek lazım. Titanium Plus modelinde diğer modellerinden farklı olarak bir de katlanır ayna özelliği var. Gördüğünüz gibi hani bu araçları park ettikten sonra aynalarınızı katlayarak olası böyle çarpmalara, kırılmalara da engel olabiliyorsunuz. Bu da benim önemsediğim bir özellik. Aracın hakikaten donanımındaki bu özellikle elektronik donanımındaki özellikleri saya saya bitiremiyoruz. Bir de bu araçta şerit değiştirme yardımcısı var. Ön tarafta bilgi ekranı üzerinde bir uyarı ikonu çıkıyor. Sürücünün yorgun olduğu zamanlarda veya şerit ihlali yaptığı zamanlarda, şeritlerden sapma yaptığı zamanlarda sürücüyü uyararak olası tehlikelere, olası kazalara karşı kontrol sağlıyor. Bu da önemli bir özellik. Bir eleştiri olarak yine araçta, bu donanımda bir araçta klima panelinin manuel olmasını biraz yadırgadım. Sanki burada bir dijital klima bekliyordu insan. Hakikaten bu donanımda Ford'un binek araçlarda neredeyse Mondeo modelinde görebildiğimiz her türlü aksesuar, yani gündüz aydınlatmaları, fonksiyonel farlar, efendim viraj görüş sistemi, biliyorsunuz araç sağa döndüğü zaman sağ sis farını yakarak, sola döndüğü zaman sol sis farını yakarak sürücüye yine konfor sağlayan bir özellik. Buna kadar her şey düşünülmüş. Ön arka park sensörleri, katlanır aynalar. Fakat bu klimanın hakikaten manuel olmasını yadırgadım. Bu da dijital olsaydı aracın tüm bu şıklığına büyük bir katkı verebileceğini düşünüyorum. Tourneo Custom'ın iç mekanında bu koltuklar da farklı fonksiyonel özelliklere göre ayarlanabiliyor. Dilerseniz böyle sıralı koltuk biçiminde kullanırken, dilerseniz bizim gibi aradaki koltuğu sökerek eşya taşımak amaçlı kullanırken, İsterseniz de bu gibi koltukları yatırarak çok geniş bir hacimde sağlayabiliyorsunuz. Bu da bu sınıftaki araçlar için hakikaten önemli bir özellik. Bu özellikle kalabalık aileler veya bu aracı ticari amaçla kullanacak olanlar için kullanılası bir özellik olarak göze çarpıyor. Tourneo Custom'ın iki farklı motor seçeneği var. Bir tanesi 125 beygir gücünde, bir tanesi de 155 beygir gücünde. Bu aracın üzerinde bizim kullandığımız 155 beygir gücünde olandı. Bu aracın üzerinde 2.2 Duratorq TDCi motor var. Yani 2200 cm3 bir motor hacmine sahip ve 155 beygir söylediğim gibi güç üretiyor. Aracın üzerinde 6 ileri bir manuel şanzıman var ve ben uzun yolda deneyimlediğim şey şuydu ki bu 6 ileri şanzıman hakikaten üzerindeki motorla iyi bir uyum sağlamış. Yani düşük devirlerde bile aracın performansı oldukça etkileyici. Bu aracın 100 kilometredeki ortalama yakıt tüketimi ise fabrika tarafından 6,5 litre olarak verilmiş. Bizim deneyimimiz bu 3000 kilometre boyunca bu 6,5 litre fabrika verisinin biraz üzerinde olduğu yönündeydi. Tabii ki bunu şuna bağlayabiliriz. Biz araçta hakikaten 4 kişi yolculuk yaptık. Aracın içerisinde bir sürü ekipman taşıdık ve klima sürekli olarak performanslı olarak çalıştı. Çok sıcak bir iklimdeydik çünkü Kapadokya'daydık. Dolayısıyla bu yakıt tüketiminin bir miktar artması oldukça kabul edilebilir bir şey. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hakikaten bu sınıftaki araçlar için bu 6,5 litreler, 7 litreler oldukça kabul edilebilir oranlar yakıt tüketimi açısından. Sonuç itibariyle 2000 kilo ağırlığında bir ticari araçtan bahsediyoruz. 7 litre bir yakıt tüketimi ortalama bizim için oldukça kabul edilebilirdi, etkileyici. Tourneo Custom ruhsat bilgisi olarak 8+1 otomobil statüsünde geçiyor. Bu da bu araca sınıfında çok farklı avantajlar sağlıyor. Öncelikle bildiğiniz gibi ticari araçların trafik sigortası meblağları bir miktar yüksek çıkabiliyor. Bu araç otomobil statüsünde olduğu için bu öncelikle büyük bir avantaj. Trafik muayenesi ticari araçlarda her yıl yapılmak zorunda. Bu araçta ise otomobil statüsünde olduğu için trafik muayenesi 2 yılda bir yapılıyor. Bu da kullanıcılar için sunduğu avantajlardan bir tanesi. İstanbul'da yaşayanların temel problemlerinden biri olan birinci köprüyü, ticari araçların birinci köprüyü kullanamaması sorunu da bu araçta yaşanmıyor. Otomobil statüsünde olduğu için birinci köprüyü yani Boğaziçi Köprüsü'nde rahatlıkla kullanabiliyor. Oto Safari'de bugün Ford'un Tourneo Custom Titanium Plus modelini sizlere tanıttık. Ben bu aracın performansını ana hatlarıyla beğendim. Söylediğim gibi çok farklı teknik özellikleri vardı. Sürücü destek sistemleri etkileyiciydi. Ticari araç veya kalabalık ailelerde bu gibi bir araç almak isteyenler için bir seçenek olarak tam da arkamda duruyor. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram'da ve tabii ki YouTube'da tüm hesaplarımız Oto Safari'dir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.